Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizler de benim gibi bu iç içe geçmiş balonların nasıl yapıldığını merak ediyorsanız ben yaptım oldu, sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sizin de işinize yarar. İç içe geçmiş balonları yaparken bir çubuktan yardım alıyoruz. Çubuğu balonun içerisine geçirip gördüğünüz gibi kıvırıyoruz ve diğer balonun iç kısmına yerleştiriyoruz. Çubuğu çıkarıp önce içteki balonu şişiriyoruz. Beceremiyorsak bir pompadan yardım alıyoruz. Önce içteki balonu güzelce istediğimiz büyüklüğe gelene kadar şişiriyoruz. Ben elimde bu videoyu çekerken iki tane sadece şeffaf balonum olduğu için şeffaf balonları tercih ettim. Siz isterseniz daha renkli renkli balonlar tercih edebilirsiniz. Özellikle dış taraf şeffaf, iç taraf renkli olduğu zaman bence çok güzel görünüyor. Ben bir balon koydum. Siz daha fazla sayıda balonu da bu yöntemle dikkatli olmak şartıyla yerleştirebilirsiniz. Sonrasında dıştaki balonu da şişiriyorum. Ben daha detaylı güzel görebilmeniz için çok büyük şişirdim. Bu şekilde içinde bir balon olan bir balonumuz oluyor. Bence çok eğlenceli görünüyor. Ben bunu bayağı bir merak etmiştim aslında izlerken, yani gördüğümde. Ama hiç bu yöntem aklıma gelmemişti. Araştırdığımda buldum. Umarım sizin de işinize yarar.
Sen sopini falan çekmedin inşallah.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.